Arasında dolu dolu konserlerle, tiyatrolarla, sinemalarla, söyleşilerle.
Konak Belediyesi 92. İzmir Enternasyonal Fuarı Belediyeler Sokağı'ndaki standında bu yılda ziyaretçilerini ağırlıyor. Birbirinden renkli gösteriler ve eğlenceli atölyelere ev sahipliği yapan Konak Belediyesi standına bu yıl Konak Kadın Kooperatifi damga vurdu. Konak Belediyesi'nin İzmir Enternasyonal Fuarı'nın 92. yılına özel hazırladığı standı, ziyaretçilerini Belediyeler Sokağı'ndaki yerinde ağırlıyor. Standı ziyaret eden yerli ve yabancı konuklar İzmir'in kalbi Konak'ı tanıtan hediyelerle karşılanırken, Konak ve İzmir hakkında merak ettikleri sorunların yanıtlarını güler yüzlü personelden alıyor. Standa gelenler karikatürlerini çizdirip 360 derece selfie çekiminin keyfini yaşarken, çocuklar da kukla gösterisi ve kendileri için hazırlanan farklı atölye çalışmalarında eğlenceye doyuyor. Standta her gün dünyanın farklı yörelerine ait dans gösterileri de yapılıyor. Bu yıl Konak Belediyesi'nin fuarda yarattığı en güzel ve en güçlü etkiyi ise Konak Kadın Kooperatifi oluşturdu. Kadınların sesini bu kez İzmir Enternasyonal Fuarı aracılığıyla duyuran kooperatif, kadınların el emeği üretimlerinin de sergi ve satışını yapıyor.